Sektörün Rolex'i Kobex. Çek abi. Nedir bu? Wera gel. Abi özelliklerini say say bitiremeyeceğimiz bir ürün. 6001 Joker Switch'ti.
Evet.
Erkan abi dinliyoruz seni. <laughs>
Şimdi şöyle 6001'i tanıtmıştık biz. Bu switch modeli ve mafsal açılı modeli. Switch dediğimiz şey cırcırın sıkma ve gevşetme yönünü ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle. Her iki açıda da çalışıyor. İkincisi de %15 15 derece açı var.
Evet.
Kullanırken kullanıcıya büyük bir avantaj sağlıyor. Hemen kısaca gösterelim.
Şöyle bir düzenek yaptım abi.
Şimdi şöyle gösterelim. Mesela normal standart bir cırcırımız. Şuradan geldim, sıkmaya başlıyorum. Buradan elimle tuttum. Şöyle tuttum. Buraya geldim. Düz zemine geçti artık. Elim alta girmiyor.
Evet.
Burada parmaklarımla sıkmak zorundayım artık.
Sonuna kadar sıkamayabilirsin.
Sonuna kadar sıkamayabilirsiniz. Bunda geldim, sıktım. Bakın buradaki boşluğu görüyorsunuz. Burada istediğiniz gibi elinizle çalışabilirsiniz.
Çalışabilirsin.
Switch hemen gösterelim.
Sağa sola çevirebilirsin.
Şimdi gevşetiyorum.
Şimdi onu bununla şöyle yapmak durumundayız.
Tabi sıktın, çevir, gevşet gibi.
Onu çıkarmadan yapıyorsun.
Evet. Şimdi hemen şu özelliğinden bahsedelim arkadaşlar. Burada yine göstereyim. Bakın burada kavraması somunun iki yanını tutuyor. İki yüzeyini tutuyor. Wera'nın patentli şeyi sayesinde bakın. Somun 6 tane köşesi vardır. Bütün köşelerini ve iki yüzey alanını sıkar. Dolayısıyla bunda sıyırma şansınız yok gibi bir şey. Hatta yok diyelim. Veya sıyrılmış bir somun varsayalım. Genelde üst taraflardan sıyrılır somunlar, böyle kaçırırsınız çünkü. Şuradaki kasnak sayesinde bu kasnağı alt tarafına getirdiğinizde somunun sıyrılmış somunları da sökebilirsiniz.
Evet, önemli.
Bir diğer özellik, mesela diyelim ki şöyle açık bir şey, dar bir alanda çalışıyorsunuz, açık bir şey var. Bunu da sıkmaya çalışalım mesela. Benim gibi elleriniz titriyorsa böyle kaçırırsınız.
Evet. Kayar. Evet.
Bunda şöyle koyduğunuz zaman kesinlikle aşağıya kaymaz. Bu özellik sayesinde diğer videomuzda göstermiştik.
Evet.
Somun taşıyabilir veya saplamayı taşıyıp yerine oturtabilirsiniz.
Mesela tersten sıkım yapıyorsan rahat çalışabilirsin.
Tabii. Aynen, yani buradan mesela somunu buraya koyarım ben.
Evet.
Buraya getirip takabilirim.
Evet.
Dar bir alanda çalışıyorsanız.
Abi diyorum ya.
Bunun en büyük özelliği diğer videoda gösterdik. Videomuz fazla uzun sürmesin. Klik sayısı çok yüksek.
Evet. 80 mi yazıyordu şeyinde.
80 klik sayısı var.
Bak.
Diğer videomuzda da testi var zaten. Normal, evet, taşıma bu.
Taşıma dediğin şu.
İstediğiniz yere yukarıya.